Merhaba canlar. Siyasi bir eylem olarak Türkiye'ye kadar yürüyeceğim. Sonrasında intihar edeceğim demiştim. Bununla ilgili tabii bazı yorumlar geldi. Bunlara cevap vermek istiyorum. Bir, ikincisi şunu belirteyim. Ayağımın burkulması sonucu bir ufak bir incinme oldu. Sakatlık demeyelim buna. Ve yürümemi imkansız hale getirdi. Bir an Özgür Özel gibi ispat sunacaktım ya. <laughs> Neyse. Bununla ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi ben bu videoyu ve bundan önceki videoları biliyorsunuz Türkiye ortalaması, IQ ortalaması bir maymundan daha aşağı bir durumda. Ben maymundan daha aşağı durumda olanlar için değil, hakikaten zeki olan, insan olan, insanlık onur ve şerefine ulaşmış olan insanlar için çekiyorum. Burada maymunu aşağılamak için de demiyorum. IQ'yu belirtmek için söylüyorum. Tam rakamı şu anda hatırlamıyorum. 89 muydu, 80 miydi, neyse. Okunmuş etmişle alakası yok. Zeka çünkü böyle bir şey değil. Bunu biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Hakikaten zeki, vicdanlı, namuslu, şerefli, hayatın, canın değerini bilen insanlar için bu videoyu çekiyorum ben. Şimdi şunu söyleyelim. Ben bu videoları çekince şöyle yorumlar geldi mesela. Saçmalık, yalancı, zibidi, Ermeni. Şimdi tanıdık geliyor mu? Yani siz ne yaparsanız yapın. Hep söylüyorum bakın bazı insanların böyle ister 20 yaşında olsun, ister 40, ister 50 böyle konuşmalarına bakın. Standart bazı sözlerin dışında bir şey duyamazsınız. Adamlar hep böyle konuşurlar. Ve hep böyle hararetli, hiddetli falan bir şeyler anlatırlar. Sanki çok ulvi bir şey düşünüyorlarmış gibi. Yani kürtaj yapıyoruz diye bağırır mesela arkandan. Tamam mı? Sen kürtajımı engelleyemezsin diye bağırır adam. Yapmak lazım. Bu adamlar kürtaj yapmak lazım. Bir beyin kürtajı yapmak lazım. Ya da yapılmış aslında, o yüzden böyledir. Neyse. Şimdi intihar eylemini bir şarta bağlamıştım ben. Bakın ben klasik mantık öğretmeniyim. İntihar şartını bir şarta bağladım. Dedim ki 3 gün boyunca burada bekleyeceğim. Yemek yemeyeceğim, içmeyeceğim. Ve parlamentoya, hem yerel hem ulusal parlamentoya ve birkaç yetkiliye mail attım. Bu mailin cevabını bekleyeceğim. Bakalım burada hakikaten insan ne kadar değerli bunu görelim. 2, yürüyüş yapacağım. Türkiye kadar yürüyeceğim ve benim için Tunceli'de çok önemli olan bir köye gideceğimi söyledim. Köyün ismini söyledim, Üçlam'ı. Eğer Türkiye'ye alınmazsam, gümrükte Türkiye'ye alınmazsam, çünkü öyle bir şey, tehlike var. Bazı kereler alınmıyorlar. O zaman bunu yapacağım dedim. Yani ben intihar edeceğim demedim. Alınmazsam edeceğim dedim. Şimdi sonra tabii ben bunu söyleyince Çok farklı insanlardan mailler vesaireler geliyor, mesajlar geliyor. Kendi mahallemde dahi 3 ay önce aşağı yukarı bir çocuk, bir ilticacı, bir Asyl intihar etmiş. Haberim yok. Bak, intihar etmiş. Bu baskılara dayanamadığı için intihar etmiş. Detayını bilmiyorum şu anda. İnceleyeceğim. Sonra yine bir çocuk, bana gelen mailler, daha fazlası da vardır. 24 yaşında gencecik birisi Asyl kampında intihar ediyor. Dertlerini anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Kimse çözmüyor. Daha da beter oluyor. Adam diyor ki ya ülkemden kaçtım buraya geldim, bir kurtuluş olur diye, bir umut olur diye. Ama burada da çözüm yok diyor muhtemelen ve intihar ediyor. Ben bu iki intihar haberini ve daha sonraları, daha başkalarını ve Asyllerin çektiği sıkıntıları haber yapacağım. Yani bu faşizmi engellemenin yolu anladım ki intihar değil ve bunların üzerine gitmek. Niye? 180 tane, 180'e yakın sivil toplum, Türkiye, Avrupa genelinde 180 tane yakın sivil toplum kuruluşu, gazete, televizyon, dergi vesaireye mail attım. Hiçbir geri dönüş yok. Hiçbir geri dönüş yok. Sadece bir tanesinden bir geri dönüş var. İşte yazar mısınız diye. Videoyu izleyemiyorum diyor şu anda. Ona bir yazı attım. Bakalım sonucu bekleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi demek ki şöyle bir durum var. Adamlar ya birisi intihar edecek, iki soruşturma yapacağız. Asıl konudan konuyu çarpıtacağız. Ondan sonra işimize bakacağız diye düşünüyorlar muhtemelen. Şimdi daha 2-3 ay önce burada böyle bir birisi intihar ediyor ve belediye sana, belediye görevli sana aynı faşizmi uygulamaya devam ediyor. Aynı faşizm. Ve adam çok rahat. Çok rahat. Ve siz diyorsunuz ki mail atıyorsunuz. İşte bugün geldim ben sana iki soru sordum diyorum. Bu iki soruya verdiğin cevabı şimdi maille de istiyorum diyorum. Hemen konuyu çarpıtıyor. Ve şunu söyleyeyim, ben Nachrichten Filozof, yani Avrupa Filozofu isminde bir Almanca gazete çıkartmaya başladım. Bundan bir 2-3 hafta önce. Bu gazetede, bu gazetenin sosyal medya hesaplarında, YouTube hesaplarında Almanca ve Türkçe bu tip konuları işlemeye başlayacağım. Bu tip konuları işlemeye başlayacağım. Ve bu konularla ilgili yetkililerden resmi yazışmalarla bilgiler talep edeceğim. Bu noktada sizin göreviniz şu arkadaşlar. Size düşen şu. Bu bahsettiğim gazetenin sosyal medya hesaplarına üye olun. Ondan sonra gazeteyi takip edin. Günde en az birkaç kere oraya girmeye çalışın. Çünkü bu senin Google'da yükselmeni sağlayacak. Google diyecek ki ya hakikaten bu gazete dikkatli bir gazete, önemli bir gazete, okunan bir gazete diyecek. Bu tip ihlalleri, sadece Asyllerle ilgili değil, bu tip Avrupa'daki ihlalleri ve Türkiye'deki ihlalleri bana gönderin. Bunların hepsini haber yapacağım. Bunu söyleyelim.
Şimdi bazıları böyle kendilerini bir halt zannederek, sanki diyorum ya bir düşünce üretmeye çalışarak böyle saçma sapan sözler söylerler. İşte senin ailen yok mu? İşte o kadar kitap okumuşsun bu mu? Bilmem ne. Yani şimdi ben o kadar kitap okumuşum. Buna göre bir tavır geliştiriyorum. Ben o kitapları özümseyememişim. Sen hayatında hiçbir şey okumamışsın. Ama benim o kitapları özümsemediğimi ve kendinin özümsediğini ve buna göre sonucunun yanlış olduğunu söyleyecek kadar zeka seviyesindesin. Ki muhtemelen benim bu kurduğum cümleyi anlayamadın. Şimdi dinler tarihine bakın. Bence ben onlara inançlar diyorum. İnançlar tarihine bakın. Liderler tarihine bakın. Devrimciler tarihine bakın. Ne diyorsanız deyin. Bu tarihin tamamına baktığınızda benim yaptığım şeyi yaptıklarını görürsünüz. Ve benim yaptığım şeyi eleştirenler bugün hangi laflarla, hangi yaftalarla, hangi saçmalıklarla, sözde hangi ulvi değerlerle ve toplumsal kurallarla eleştiriyorlarsa veya kültürle eleştiriyorlarsa bunların tamamını Ulu Muhammed'i de, Ulu İsa'yı da, Ulu Musa'yı da, Atatürk'ü de, Pir Sultan'ı da, Yunus Emre'yi de, Lenin'i de, Atatürk'ü de falan eleştirdiğini görürsünüz. Tamamı. Hem de aynı sözlerle. Tamamını görürsünüz. Ve bunları size televizyona çıkıp profesör diye içeren tiplerin çoğu anlatmaz. Çoğu anlatmaz. Size böyle onlarla ilgili saçma sapan hikayeler şeyler anlatırlar. Bakın şu an dünya kültürünün çok ciddi bir bölümü. Nereye gidersen git bu böyledir. Çok ciddi bir bölümü. Senin para babası dediğin emperyalizmin televizyonlar ve sosyal medya aracılığıyla yönettiği kültürle harmanlanmıştır. Ve bu kültür tıpkı putperest Arap coğrafyasında Ulu Muhammed'e karşı hangi söylemleri geliştiriyorsa bugün de aynı söylemlerle insanlara karşı insanları sindirmeye yönelik söylemler geliştirir. Bunu aklınızdan asla çıkartmayın. Ve bütün devrim tarihi, bütün ilerleme tarihi, bu devrim tarihi aynı zamanda Ulu Muhammed gibi devrimcileri de kapsadığı için ki bu ifadenin doğrusu budur. Çünkü devrimle din hep böyle farklı gösterilir. Hayır. Devrim tarihi dediğinde işin içine Ulu Muhammed de girer, İsa da girer. Yani devrim tarihine baktığımız zaman bu devrim tarihinde her zaman en ufak bir yanlış varsa bu yanlış gün yüzüne çıkartılacak ve çözülecek kardeşim. Böyle kapalı kapının arkasında kendine siyasetçi diyen, politikacı diyen, efendim dini önder diyen, dini lider diyen vesaire diyen kişiler tarafından değil, toplum huzurunda çözülecekler denir. Ve Alevilik bu yüzden zaten bugüne kadar sağlam gelmiştir. Ne yazık ki bugün de Alevilik diğer inançlar gibi kültürel bir tiyatroya dönmüştür. Bakıyorsunuz cemlerine vesairesine kültürel bir tiyatro. Bir içerik yok ciddi anlamda. Bir Alevi olduğum için bunu rahat rahat buradan söyleyebiliyorum. Vesaire. İsterseniz böyle Amerika diye böyle putlaştırdığımız, böyle işte hani kötüleştirdiğimiz ve şeytanlaştırdığımız kıtaya bakın. Orada bile bütün devrimlerde şunu görürsün. İnsanlar aç olduğunu utanmadan, sıkılmadan söylemeye başladığında devrim olur. Ama insanlar kimse bizi aç bilmesin, aç da bilmesin deyip sadece hava atma kültürüyle yaşadıklarında ise her geçen gün uçuruma giderler. Sonra Özgür Özel gibi tipler çıkar, normalleşmekten bahsederler.
Ölülerin, şehitlerin kanlarının üzerinde oturarak normalleşmekten bahsederler. Evet, normalleşelim arkadaşlar. Şimdi notlar aldım. Çünkü aklımda tutamıyorum şimdi bazı şeyleri. Şimdi Türkiye'de mesela kurucuları şehit edilmiş bir sürü dernek var. Bir sürü vakıf var. İşte farklı kurumlar var. Ondan sonra birçok aydın katledildi. Birçok düşünür katledildi. Birçok yazarımız katledildi. Peki Türkiye'de hiç mafya, ondan sonra siyasi suikastler veya işte ne diyelim terör, cinayetler, genel olarak terör ve cinayetler, mafyatik eylemler bu kadar fazla hiç oldu mu? Olmadı. Yani şu anda ayyuka çıkmış durumda. Ayyuka çıkmış durumda. Mesela hukuk adı altında bu kadar çok insanlar serbest bırakıldı mı mesela? Dolandırıcılar. Hayır. Peki bu kadar yoğun bir terörün, cinayetlerin olduğu bir yerde siz siyasi bir cinayet, Sinan Ateş hariç gördünüz mü? Ve Sinan Ateş özelini de mesela değerlendirin. Bulunduğu partiyi, geçmişini vesairesini göreceksiniz zaten. Ondan sonra bir tek onun olduğu yerde. Şimdi bunu söylemişken şunu da belirtelim. Biz şimdi böyle belki de alev olunca ondan sonra bu lafı söyleyince insanlar konuyu başka yere çekecek. Hemen onu düzeltelim ki başka yere çekmesinler. Şimdi arkadaşlar bir böyle klişe bir laf vardır ya işte efendim Türklüğü savunanlar işte sadece sanki ülkücülermiş gibi algılanan bir tarafıyla. Derler ki işte efendim siz 6. filoya secde ettiniz. Doğru. Evet. Türk kültürünün, Türklerin içi boşaltılarak Türklük adı altında 6. filoya bunlar secde ettirildi. Çok doğru. Peki. Şu anda solculuk adı altında, tamam mı? Kürt kültürünü, bu sefer de Kürt kültürünü temel alarak, aslında tarihte öyleydi, temel alarak yine Amerika'ya secde ettirilmiyor muyuz? Ettiriliyoruz. Şimdi Kürtlerden bahsetmiyorum. Bakın bu konuyu karıştırmayın. Tıpkı Türkçü olduğumu söylediğim halde, Atatürkçü olduğumu söylediğim halde MHP'leri nasıl eleştiriyorsam, burada da Kürtlerden bahsetmiyorum, Kürt kültüründen bahsetmiyorum. Kürtçülükten bahsediyorum. Yani politik Kürtlerden bahsediyorum. Tamam mı? Veya politik Kürtçülüğü savunanlardan bahsediyorum. Tıpkı politik Türkçülüğü savunan MHP gibi. Bunlardan bahsediyorum.
Ama şeyi söyleyeyim, Demirtaş'ı bunun için asla katmıyorum bu söylemlerin içine. Çünkü Demirtaş hakikaten çok sonuna kadar birçok noktada eleştirmeme rağmen bu noktada onlar gibi değildir. Onu belirtelim. Yani toptancı değilim bu anlamda. Şimdi Amerika'nın tezlerine bakın, görüşlerine bakın, tarih tezine, işte din tezine vesaire tamamını sözde Türkçülük, Kürtçülük adı altında savunan insanlar bir de bunu Aleviliğe dayatarak Alevi tarihini, Kürt tarihini, Türk tarihini her türlü parçalamanın peşindeler. Ben bu söylemlerimi birçok eski videomda da, yazımda falan paylaşmışımdır. Kürtçülerin içerisinden namussuzları, Türkçülerin içerisinden namussuzları satın alırsın. Bunları birbirine sözle çarpıştırırsın ve olan halk olur. Çünkü şöyle düşünün, iki aile arasında kan davası varsa o iki ailenin birbiriyle artık eskisi gibi diyalog kurması mümkün değildir. Eskiden isterse can ciğer kuzu sarması olsun. Artık mümkün değildir. Bunu kültürler, toplumlar, inançlar üzerinde de yapıyorlar ve çok başarılı oluyorlar. Bakın benim bitirme tezim oryantalizm üzerinedir. Ve ben orada çok zirve bir şey söylüyorum. Diyorum ki üniversitede sosyoloji bilimi, ben bir sosyoloğum, sosyoloji bilimi oryantalizmdir diyorum. Yani aslında insanları parçalama, aptallaştırma aracıdır diyorum özetle Türkçesiyle. Tabii ben bunu söyleyince benim mesela üniversitedeki hocam bu ne saçmalık ya, böyle şey mi olur demişti. Hocam dedim ben de. Ben yazarım. Saçmalıksa siz de tabii bu saçmalık dememişti de ben şimdi artık bizim şive kaydığı için 3 yıldan beri insanların içerisinde olduğumuz için malum insanların böyle garip cümleler kullanıyoruz. Neyse yani bu olmaz gibilerine bir şey söylerdim. Ben dedim ki ben yazarım, siz de not verirsiniz. Velhasıl aldığım not 100 tam puandır. Yani demek ki ben bu işi biliyorum. Bu işi yapabiliyorum. Ve lisans bazında bu işi yapabiliyorum. Ve bu çalışma kitap teklifi almıştır. Onu da belirteyim. Şimdi sözü fazla uzatmayalım. Demek ki bizim siyasi partiler içerisinde, dernekler içerisinde, vakıflar içerisinde, dini gruplar içerisinde bizi pasifize etmeye çalışan, bizi susturmaya çalışan, ya onu konuşma ayıptır, bunu yapma şöyledir diyen tipler var. Ve bu tipler o kurbağa örneğinde olduğu gibi suyu yavaş yavaş ısıtarak bir toplumu uçuruma götürüyor. Ve düşünün, Atatürkçü olduğunu söyleyen bir CHP var. ADD var, Atatürkçü Düşünce Derneği olduğunu söyleyen, Atatürk gibi düşünen insanların bir araya geldiğini söyleyen bir dernek var. Çağdaş Yaşam'dan bahseden Çağdaş Yaşam var. Ve bakıyorsunuz ki sadece din vurgusu yaparak bir yerlere gelen bir AKP'yi, bir Erdoğan'ı bunlar Atatürk'ün yöntemleriyle alaşağı edemiyorlar. Demek ki bunlar Atatürk yöntemlerini uygulamıyorlar. Bunlar neyi uyguluyorlar? Bakın ben size söyleyeyim. Bugün CHP Genel Başkanı'nın eline her sabah bir evrak listesi verilir. Şunları konuşacaksın, şöyle konuşacaksın diye.
O da onu yapar. Tamam. Başka bir şey değil. O da onu yapar. Onu söyler. Ondan sonra çıkar. <laughs> Ayağının bize şeyini paylaşır. Resmini paylaşır. O kadar Türkiye'de olumsuzluk varken, zirve varken, yolsuzluk, şu bu her şey zirve yapmışken normalleşelim, bunları konuşmayalım der. Neyse uzatmayalım. Bu tip basit insanların hatalarını anlatmakla çözüm olmaz. Ve en aydın geçiren insanlara bakıyorsun, gazeteci, yazarlara bakıyorsun, çözüm üretmezler, sizi örgütlemezler. Sadece AKP'yi eleştirirler. AKP'yi eleştirmekle sen nereye varıyorsun kardeşim? Yıllardan beri söylediğim bu şey bu ya. Ya benim Ayşe teyzenin, Mehmet amcanın söylediği sözü sen meclis kürsüsünde söyleyerek ne kazanmayı düşünüyorsun ya? Ne kazanmayı düşünüyorsun? Yani istersen inançlar tarihine bak, Ulu Muhammed'e bak, Ulu Musa'ya bak, Ulu İsa'ya bak, ne bileyim dön oradan Atatürk'e bak falan. Ya bu insanlar bir şeyi başarmak için ne yapmışlardır? Örgütlenmişlerdir. Örgütlenmişlerdir, örgütlenmişlerdir. Peki sen ne yapıyorsun? Hiç. Yani bir gidin AKP'nin örgütlenme yapısına ve sahadaki faaliyetlerine bakın. Bir de gelin şeye bakın, CHP'ye bakın. Bir gidin dini grupların sahada nasıl örgütlendiğine, yapılandığını ve insanları kendine çektiğine bakın. Bir de dönün şeye bakın, ADD'ye bakın, Çağdaş Yaşam'a bakın. Net söylüyorum arkadaşlar. Yani oturduğunuz yerden geyik muhabbeti yaparak hiçbir şekilde hiçbir yere ulaşamazsınız. Sonra da işte Yılmaz Özdil gibileri çıkar. Der ki ne onun adı? Deniz Baykal gibi Deniz Baykal'ın ölümünden halk sorumludur der. Çünkü onu sahipsiz bıraktı. Ona yüz çevirdiler. Ya Deniz Baykal dediğin adam sana ne yapmış ya? Bu ülkeye ne yapmış? Yani senin Cumhurbaşkanı adayın kimdi mesela? O bayan siyasetçi vardı ya, İYİ Parti'nin lideri. Oydu. Şimdi bu kadın kim? Ne yapıyor? Senin Deniz Baykal'ın kızı ne yapıyor şu anda mesela? Halk TV ne yaptı? Yani bir inceleseniz de. Ve şunu asla unutmayın. Bakın. Sadece Erdoğan gibi parayı çalan insanlar kötü insanlar değildir. Bazı insanlar para biriktirmekten haz alır. Örnek Erdoğan gibi. Onun için şey olur, kıstas olur. Bazıları da böyle para akar. O parayı harcayarak insanlardan minnet satın alır. Tamam mı? Minnet biriktirir. Minnet biriktirerek o insanların karşısına geçtiğinde o insanların secde etmesi onun için bir değerdir. Mesela ben o yüzden şunu söylerim. Bak ben cimri bir insanım. Ve ben hep şunu söylerim. Bir erkek cimri olmalıdır. Tamam mı? Ailesine bakmak için, çocuklarına bakmak için onların boğazından kısma, giyiminden kısma, eğitiminden kısmadan bahsetmiyorum. Yani parayı boş yere harcamayacaksın kardeşim. Yani benim yeterince kıyafetim varsa yani kızım, oğlum ya da işte hanım ya da vesaire. Bunu daha fazla almaya gerek yok. Anladın mı? Abartmaya gerek yok harcamaya. Cimri olacak yani bence bu anlamda bir erkek. Ama bir erkek paraya tapıyorsa veya bir insan paraya tapıyorsa sıkıntı orada. Yani ne demek bu? Mesela çok kazanır, çok harcar. İşte bu adam paraya tapıyor. Ve oradan minnet satın almaya çalışır. Oradan kalite satın almaya çalışır. Mesela hep söylenir ya, Gelişmiş bazı Avrupa ülkelerine gittiğin zaman adamın üstü başı o kadar iyi değildir. Niye? Çünkü ben kalitemi kardeşim giyinimle, giyimimle değil, para harcayarak değil, düşüncemle, sözümle ispatlamalıyım. Eylemlerimle ispatlamalıyım. Ben çok milyarder olabilirim, milyoner olabilirim ama bu olmaz. İşte o yüzden diyorum bakın, parayla millet alan, parayla kıyafet alan, kalite almaya çalışan, parayla işte araba alıp oradan bir şey çıkartmaya çalışan insanlar, işte bunlar senin üzerinde şöyle bir baskı kurmaya çalışır. Ben zenginim, bana karışma. Ben zenginim, sana para vereyim, minnetini alayım, bana secde et vesaire gibi bir ortam kurmaya çalışırlar ve buradan beslenirler. Bu da Erdoğan'dan farksızdır. Kötüdür. Çünkü kalitesizdir, basittir ve bunu satar. Şimdi şunu söyleyeyim. Şu saatten sonra hem Türkiye'de hem burada dediğim gibi bu faşist uygulamaları bana mail atarsanız, ondan sonra sosyal medyadan gönderirseniz ve gazeteye gönderirseniz ben bunların haberini yapacağım. Ve her zaman da bunun arkasında olacağım. Ben bir kere bu haberi yaptım değil kardeşim. Bu sorumlular bunun cezasını hukuken çekti mi? Cezası, yani bu bedeli ödediler mi? Buna bakacağım. Mesela benim de şimdi buradaki sürecim muhtemelen çözülecek. Bu odamdaki şey, olay ve beni patlatan bu nokta çözülecek. Ama mesele bu değil ki. Çözüldü de tamam kardeşim de bunu yapanlar bir kabahat işlediler, bir suç işlediler. Görevini kötüye kullandılar veya faşizm uyguladılar. Değerlendirelim bunu. Buna göre bunun cezası yok mu? Ne olacak? Yaptık, etti, tamam sen çektiğinle kaldın ama artık sorun çözüldü. Başka? Yani bunu sana Ulu İsa mı öğütlüyor? Federal Almanya Devleti mi öğütlüyor? Bunlar mı öğütlüyor? Bu yasası böyle bir yasa mı? Federal Almanya Devleti'nin. Yani hani burada hukuk vardı? Hani insan hakları vardı? Ya varsa her zaman vardır. Yoksa yoktur. Bir tek kişiye dair hukuk işlenmediyse, o gereği yapılmadıysa yoktur. Ama insanlarda şöyle bir şey var. Yani hepimizde, tamam mı? Zaten onlar da buna güveniyor. Sorun çözülürse ya kardeş karışmayalım artık, neyse boş ver. Korktuğunuz sürece daha beterini yaparlar. Ve siz korktuğunuz için bu duruma düşüyorsunuz. Ve şunu da söyleyeyim. Yazık, hakikaten bu Alman milletine yazık. Çünkü bu tip insanlar yüzünden onlar çocukları ve gelecekleri daha da büyük bir uçuruma gidecek. Hakikaten öyle. Yani hem bu sözde azyller hem de bu azylleri bahane edip işkence yapanlar yüzünden Almanya Türkiye gibi olacak. Sonra daha da beter olacak. İşte bunun ortadan kalkması için başınıza lider seçtiğiniz devlet görevlileri olsun vesaire olsun, bunlardan bu işlerin ve hukuktan bu işlerin sonunu getirmesini isteyeceksiniz kardeşim. Burada bir sorun varsa sen bu sorunu çözeceksin. Ama yok ya benim işim değil, ona ben karışamam, şu oldu bu oldu ya bilmem ne falan. Et diye süt diye dokunmayan, tamam mı? Liderlerden size veya yöneticilerden size hiçbir şey olmaz. Hiçbir gelir olmaz. Hiçbir faydası olmaz. Aksine uçuruma gidersiniz.
Şunu da söyleyeyim. Bak böyle not aldım. Ben hayatım boyunca hep fedayla iş yaptım. Yani hiç kendimi önemsemedim. Bu sefer bu dediğim şeyleri yapacağım ama kendi hayat kalitemi de yüceltmek için, yükseltmek için elimden geleni yapacağım. Kendimle düşüneceğim. Bunu söyleyeyim. Şöyle bir ufak bir not vereyim orada. Daha önce de bunu söylemiştim. Ya kendi o çocuklarını kurtardım. Resmen hayatını değiştirdim. Kişi bile, bak hiçbir şey istemiyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Ben AKP'yi eleştirince beni çıkarcılıkla suçlamıştı. Bak beni çıkarcılıkla suçlamıştı. Lan ben senin çocuklarının hayatını kurtardım. Şimdi ne olduğunu özelliğini söyleyeyim ki anlaşılmasın diye. Ve sen kalkıp beni çıkarcılıkla suçluyorsun. İşte bu, ister istediğin kadar oku, istediğin kadar şundan bundan bahset, yaşın olsun. Senin ne kadar alçak olduğunu gösteriyor. Net. Ve ben bundan sonra bu insanları muhatap alarak onlara dair bir söylem geliştirmeyeceğim. Ben örgütlemek istediğim, kafası çalışan insanları dikkate alarak konuşacağım. Onu söyleyeyim. Demin söylediğim gibi Mevlana söylüyor ya, devamlı bir şeyi yaparsan o zaman başarılı olursun. Bir kere mahsus yaparsan olmaz. Yani suyun mermeri aşındırması için sürekli o eylemde yapman lazım. Faşistleri dünya tarihinden silmek için sürekli onlara karşı mücadele etmemiz lazım. Ve bunu bir tek olaya indirgememek lazım. Ve şunu söyleyeyim, bu süreçte başıma gelenlerin hukuksal olarak takipçisi olacağım. Asla ve asla geri adım atmayacağım. Kazandığım parayı avukatlar tutarak, bu sürecin takipçisi olduğumu göstererek ve bunların haberlerini sık sık yaparak, gündemde tutarak, sizin haberlerinizi sık sık yaparak, gündemde tutarak, sosyal medyada paylaşarak bu faşistlere yaptıklarının yanına kar kalmayacağını göstereceğim. Çünkü ben oradaki videoda da bunu söylemiştim. Yanına kar kalmasın. Benim derdim bu. Ve şunu söyleyeyim. Sözde asyl dolandırıcılar. Bak. Ve muhtemelen o intihar olayında mesela, çocuğun, 20 yaşındaki çocuğun intihar olayında da muhtemelen bunlar etkili. Çok böyle örneğini gördüm. Bu grup Almanya'ya para için gelen. Tamam mı? İnsanlıktan nasibini almamış. Hiçbir kültür olmayan, daha önce de söyledim. Tuvalette bir tarafını yıkayan ama çıkıp ellerini yıkamayan tiplerden Almanya'ya veya başka yerlere, hiçbir yere bir fayda gelmez. Asla fayda gelmez. Dini baskılar yapan kamplarda dini baskılar yapan bu insanlardan asla bir sonuç gelmez, bir fayda gelmez. Ve Alman hükümeti, Alman devleti veya Avrupa hükümetleri, devletleri bir çözüm istiyorlarsa kardeşim hangi yüzyıldayız ya? Yani işinin ehli psikologlar, sosyologlar görevlendirin.
Hakikaten işin ehli bir denetim olsun ve bu ülkeyi kaosa çevirmek isteyenleri direkt enselerinden tutun, defedin. Ya kardeş, sen buraya Asylum diye geldin. Sen buraya insan haklarından mahrum kaldığını ifade ettiğin için geldin. Ölüm tehlikesi olduğu için geldin. Vesaire için geldin. Peki sen burada ne yapıyorsun? Ya senin şikayet ettiğin şeyleri burada insanlara yapıyorsun ya. Ya bu kadar alçaklık, bu kadar insanlıktan nasibini almamışlık olabilir mi? Ve işin garip tarafı en erken bunların ilticası kabul oluyor. Benim 3 yıldan beri iltica sürecim sürüyor ama bu beyefendiler hemen haklarına kavuşuyor. Şöyle mi düşünmek lazım mesela? Bunlar niye haklarına kavuşuyor? Bu Durkheim'ın intihar kitabı vardı. Ya o mu yani? Bu bir oransal olarak bir toplum içerisinde bir alt grup olması gerekiyor. Biz bunları alırsak bizim milletimizden alt grup olmaz mı diye düşünüyorsunuz. Hayır. O da sizin milletinizi aşağı çekiyor. Yani eğer böyle bir zekice bir tavrınız varsa başka. Ha, ama sizin amacınız hakikaten o parlamentodaki insanlar, bu ülkeyi yöneten insanlar veya Avrupa'yı yöneten insanlar veya milletvekilleri, genel olarak da konuşuyorum. Eğer sizin amacınız sizi yönlendiren para sahiplerinin istekleri ise, yani medeniyeti temsil eden, insan haklarını, sosyal hakları, sosyal adaleti temsil eden Alman kültürünü, Alman adaletini aşağı çekmek, Türkiye gibi yapmak, insanları sömürmek ve daha fazla para kazanmaksa o zaman doğru yoldasınız. Aynen devam edin. Dostlar, yorgunum. Dünden beri de 2-3 kere uyudum. Zaten dün akşam mesela bir uyudum. Saat 10 gibi yanılmasın. Sabah 8'de alarma zor kalktım. Herhalde yorgunluktan çok fazla uyuma geliyor diyorum. Bugün yine gün içerisinde uyudum. Bazen böyle konuşurken de bitkinlik geliyor işte, kesmek istiyorum videoyu. Ama notlarımı tamamlayabildim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hani anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna bile az. Bazen mesela bir şeyler anlatıyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun. Oradan çıkıp bir tanesi diyor ki, ya sen ne anlatıyorsun ya? İşte tam da bunu anlatıyorum. Sen hiçbir şey anlamayacak zeka seviyesine düştün. Ha, Türk diyor ya, Türk milleti zekidir, çalışkandır diye. Evet, o zaman zeki çalışkandı. Ama kültür işte böyle aşağı doğru çekilirse o zeka kalmaz. O zeka kalmaz. Düşün. Yani bugün Cübbeli gibi birisi çıkıp, ya o da tabii bir tanesi yani. Peygamberin sidiğini içersen cennete gidersin sözlerini söylüyor ve insanlar da buna inanıyorsa zeka bitmiş demektir. Diğer taraftan Özgür Özel gibi bir tipe siz Atatürkçü diyorsanız veya Kenan Derviş gibi, Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir tipe Atatürkçü diyorsanız ve bu ülkeyi kurtaracak diyorsanız, oy veriyorsanız zaten bitmişsiniz yani. Hakikaten bitmişsiniz. Yani konuşacak hiçbir şey yok. Sözlerimizi böyle toparlayalım dostlar. Kendinize iyi bakın. Umarım örgütlenmeyi başarırız. Hep bunu söylüyorum. Umarım bilinçli bir toplum oluruz. Umarım sosyal medyayı, interneti kullanmayı biliriz. Ve artık bu faşist uygulamalardan kurtuluruz. Görüşmek üzere.